Valorant School'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Heretics Fnatic maçının Sunset haritasının analiziyle karşınızdayım. üç tane round seçtim sizin için. Bu roundlarda hem Fnatic'in yaptığı hatalar hem Heretics'in iyi oyunları, Alfajer'in çok iyi oyunu. Böyle üç roundda size bu maçın analizini yapmak istedim. Hemen vakit kaybetmeden ilk roundumuzu izleyelim, ardından hemen analizleyelim. İyi seyirler.
Money from Fnatic's just going to be left like a little all over the place. And they just seem hell-bent on this approach. And, and we've seen a similar look. It's a very similar start. Derke is, is he has no chance in this. Boaster's going to send down the Hunter's Fury.
Right?
Does get Mini Boo. Anything more? <laughs> Yeah. Okay, Boo's still here. And Boo's still firing. Two big kills.
Good control over the game so far from Team Heretics.
Taken out. Nice shot.
Oh, okay.
Okay.
Game on.
Okay. One of those, is it? Fair play. And a two v two. There's still one on the site. That Owl Drone is a prob. Oh my god, you're a lucky boy, Riens.
Well, they've cleared the default box at the back of the site. That's all they really need.
Last player standing.
Oh, man.
Boaster! What a shot. Finds Riens and now, but, but look who's left alive. Just a reminder of what this guy can do.
One enemy remaining.
And yeah, there it is. There's a reminder for you. Leo's gone down. Benji going around the world. Boaster. It wasn't a committed plant. It was a tap on the spike. So it kind of almost indicates that they don't know how close or how far.
Clear out one lane.
That's all he's got, Benji.
Spawner elbow now, probably.
It's a gamble. And it's a perfect choice from Benji.
Arkadaşlar kompozisyonlara baktığımızda zaten Heretics kendi kompozisyonunu oynuyor. Daha önce fut analizinde de söylemiştim. Heretics en iyi Sunset oynayan takımlardan bir tanesi. Ana plan, oyun planı olarak gerçekten çok iyi oynuyorlar. Kompozisyondan bağımsız. Fnatic de Sunset normalde oynamıyor. Yani sürekli banlıyorlardı ama tabii ki Heretics kazananlar finaline çıktığı için ve burada iki tane yasaklama hakkı onlara aitti ve Fnatic'in iyi oynadığı diğer haritaları banladılar. Hem kendi oynamadıkları Ascent'i hem de Fnatic'in iyi oynadığı Icebox'u banladılar ve Sunset haritası bu şekilde oynanmış oldu. İlk defa oynuyor Fnatic ve burada herhalde ekstra bir şeyler yapmak istediler. Burada Yoru'yla Breach sinerjisini kullanmak istemiş olacaklar ki Alfajer de Deadlock oynuyor. Benim burada anlayamadığım bir şey var. Yani en başta söylemem gerekiyor. Boaster Sova, Leo Breach, Derke, Yoru, Chronicle Omen oynuyor. Ya bir şeyler yanlış gibi geliyor bana burada. Bence Sova'yı Leo oynamalıydı. Boaster Omen oynamalıydı ve Chronicle Breach oynamalıydı. Tamam, Leo'nun Breach'i gerçekten çok iyi. Yani Split'ten de biliyoruz. Gerçekten çok iyi Breach oynuyor. Ama ben Chronicle'ın Omen'ini ve Boaster'ın Sova'sını çok beğenmedim açıkçası. Burada herkes fillemektense, yani Leo kendi ajanını oynasın, Boaster ve Chronicle fillesin mantığındansa Boaster ve Leo direkt mainlerini oynasın. Yani Leo zaten Sova'da oynuyor. Chronicle da Breach oynasın, fillesin. Daha rahat bir oyun sergileyebilirdi bence Fnatic ama Alfajer'in de burada bir Deadlock tercihi olduğunu söyleyelim. F U T Esports'ta daha önce Vitality karşısında Deadlock oynamıştı. O round'un analizini de kartlarda bulabilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve round'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu roundu üç farklı aşamada analizleyebiliriz. Bir round başı, bir round'un ortasında dörde ikilik pozisyon, daha sonrasında da o bir ve birlik pozisyon. Hepsinde gerçekten farklı farklı olaylar var. Önemli bence. Şimdi burada Yoru T P'sini bıraktı, geri gitti.
Uh, it's broken here. It's just going to be left like a little all over the place.
Knife yemek istemiyor. Burada Gördüğünüz gibi burada herkes knife yedi. Aslında neden böyle bir şey yaptığını görmüş olduk. Kırılamayan bir bıçak attığı için burada Woot dört kişi birden burada knife'ı yiyor ve Yoru burada aslında biraz yalnız kalıyor.
And they just seem hell-bent on this approach. And, and we've seen a similar
Bir de Omen Flash'ı geldi. Bu Omen Flash ile birlikte Mini bu çok iyi peekliyor. Burada halbuki burada bir Omen Flash'ı gelmişti zaten round başında ama altı saniye olduğu için bu Omen Flash'ı geçmiş durumda ve diğer oyuncular da herhangi bir şekilde skill desteği veremedikleri için Yoru burada inanılmaz yalnız kalıyor.
look, it's a very similar start. Derke is, is
Ve Mini bu burada çok rahat bir şekilde skoru almayı başarıyor. Boaster hemen Sova ultisini açıp hemen burada Minibu'nun trade'ini alıyor ve dört ve dörde geliyor.
he has no chance in this. Boaster's gonna send down the Hunter's Fury.
Ve devamında Boo'nun gerçekten birebir oyununu izliyoruz ama arkadan burada kesinlikle ve kesinlikle Woot'un attığı bir flash var.
Does get Mini. He has no chance in this. Boaster's gonna send down the Hunter's Fury. Does get Mini Boo.
Şurada hemen hemen göreceksiniz. Burada bir flash'ı havaya dikti ve bu Deadlock'un ilk çıkış anında Deadlock'un kör olduğunu görüyorsunuz.
Okay, Boo's still here. Gonna send down the Hunter's Fury. Does get Mini Boo.
Bu tamamen Woot'un flash sayesinde zaten burada asist alıyor ve devamında Chronicle'da tek başına peekliyor ve tek tek peekleri bu cezalandırarak durumu dörde ikiye getiriyor ve hemen geri çekiliyorlar.
Okay, Boo's still here.
Aslında burada round'un kazanılması lazım. Yani round'un normalde yediye iki direkt olmasını bekleriz ama burada arıyorlar. Yani Fnatic iki kişi artık bir şeyleri ekstra yapmak zorunda. Birilerini yakala, yakalamak zorunda. üçe ikiye belki ikiye ikiye getirmek zorunda ve Woot burada muhtemelen bir iletişimsizlik oluyor. Bu direkt Woot'un hatası. Kesinlikle ve kesinlikle tek başına burada peeklememesi lazım. Yani Riens yanında, bu yanında kesinlikle burada peekleyeceklerse en az iki kişi, belki üç kişi peek atmaları lazım. Ya da önce info almaları lazım. Info aldıktan sonra belki triple peek atabilirlerdi. Woot'un burada yakalanması zaten kaybetme sürecini başlatıyor. Halbuki smoke gelecekti. Ve smoke'tan sonra Leo burada smoke içinden bir şans skoru buluyor. Ve durum iki ikiye geldi. Yani bir anda dörde ikiden iki ikiye geldi. Tamamen Woot'un hatası ve Boo'nun şanssızlığı diyebiliriz.
Okay.
Devamında burada iki ve ikiyi oynamaya başlıyor Fnatic.
Okay. One of those, is it? Fair play. A two v two. There's still one on the side that Alpha.
Bir drone açıldı. Bu drone'un burayı checklememesi gerçekten fiyasko. Yani kesinlikle ve kesinlikle burayı checkledikten sonra devamında tabii ki üçgeni tek checklemek, bu side'ın köşesinden kutunun etrafını checklemek istiyor. Bunun farkındayız ama Boaster'ın burada gerçekten çok büyük bir hatası var. Normalde böyle bir hata yapmaması lazım bu seviyede. Ama devamında Recon'unu da kullandığı için C T'ye şu anda tam buraya bir recon attı.
They've cleared the
Hem sağ, sağ tarafı hem sol tarafı göstersin hem de yukarıyı göstersin diye. Ama Riens burada bu recon'u dodge'layamadığı için gözüküyor ve peeklemek durumunda kalıyor.
site. That's
Duvardan görünen adama da Boaster gerçekten pek görmeyiz ama güzel bir vuruş atıyor ve devamında ikiye bire geliyor.
What this guy can do. Injury.
Yani şu ikiye bir noktada bence kesinlikle Leo Boaster'ın yanına tekrar gelebilirdi ve ikiye bir bir oyun oynamalıydılar Benjyfishy'ye karşı. Ama burada Leo bir ve bire girmeyi tercih ediyor ve Benjyfishy yakalıyor.
There it is. That's the reminder for you. Leo's gone down.
Burada artık infosu var Benji'nin.
So where does he go on this?
Boaster C T tarafında olduğunu biliyor ve Benji hemen mid'den arkaya dolaşıyor.
Boaster.
Bu güzel move'lardan bir tanesi bir v bir'de unutturuyor kendini ama burada Boaster yani görüyor musun?
The other side, but Benji
Sürekli ses yapıyor. Sürekli ses yapıyor.
toying with expectation.
Yani rakibin C T'den ya da short'tan geleceğine inanıyor mutlaka ve bir şekilde info almaya çalışıyor.
Boaster
Hiçbir şekilde info alamıyor. Ses yapmaya devam ediyor. Ya aslında bu, bu peekleri ses yapmadan da alabilir.
what save
Burada bir v bir clash'larda arkadaşlar rakibin nerede olduğunu bilmek en büyük avantaj zaten. Yani eğer bir şekilde imkanınız varsa sessizliği yaratmalı ve belki de benjyfishy düşünecek ki acaba buradan yürüdü mü? Acaba buradan short'a yürüdü mü? Yani bu sesleri vermeseydi benjyfishy bu kadar rahat oynayamayacaktı.
Is Dart coming back? Dart just came back, so we can figure out one
Bir de üstüne recon attı. Tekrar belli etti burada olduğunu ve benjyfishy
lane.
start Benji.
burada artık doğru zamanı bekliyor.
Now.
Recon'dan sonra direkt peekledi ve çok güzel bir aim'le Boaster'ı yakalamış oldu. Boaster'ın oynadığı bu bir v bir örnek bir bir v bir değil kesinlikle. iki v bir de kötü bir iki v bir'de. Leon'un kesinlikle tek başına orada peeklemesi bana göre hatalı. Woot'un en başta dörde ikide peeklemesinden çok büyük bir fark yok ama burada Heretics round'u kazanarak yedi iki yapmayı başarıyor. Evet, yedi iki round'undayız. Hemen size round'u izletiyorum. Ardından analizini birlikte yapıyoruz.
It maybe.
Yep, uh, hey, I, I feel like this whole agent selection left me with question marks. I can't wait to see what the analyst desk makes of it too, and kind of the concept behind it.
<laughs> Of all the questions we have about...
Dealing with it is so difficult. You have to put a body behind it.
Oh.
Oh, just let the Wonder Kid loose. Not bad from Alpha. A good start. And look at the follow-up damage as well.
My rules!
All right, well, let's see if it works out, eh?
<laughs> Okay.
Oh my god, oh my, oh my god, he's actually got Benji!
He got it.
<laughs> Can anyone save him?
Save him.
They're trying, and Alpha's just punishing them. Oh, that is devastating.
Oh.
Alpha, the one-man band right now, the one-man army with three kills already. Riens and Boo just probably left shaking their head. Here we got Boo, timing. I think Kron spotted it. Oh, he has, there it is. Guys, such an oppressive agent when you see it in work, but still.
<laughs>
N T, there we are.
I think it's just like a morale buff ult. You.
Round başında aslında yine bir map kontrolü var.
I feel like this whole agent select left me with question marks.
Top mid'e bir smoke geldi. Fnatic tarafından A tarafında herhangi bir gelişme yok.
I can't wait to see what the analyst desk makes of it too, and kind of the concept
Of all the
Omenler sadece
behind it.
questions we have about the
This is
cross koymuş.
agent, <laughs> this is the question.
Bekliyorlar ve A tarafında burada Sova bir recon atacak şimdi.
Chronicle and Smokes, Boaster on question.
Line-up'ını aldı.
The switch up from Heretics is they find so consistently they decide, hey, let's just
Gerçekten güzel bir reconmuş. Bu recon'u da
Surely not coming back.
stack up B.
kullanabilirsiniz kendi maçlarınızda Sova oynuyorsanız ve özellikle bu yakındaki bütün alanların infosunu vermiş oldu şu anda Alfajer'e. Alfajer'in de maçtan önce şöyle bir trash talk yapmıştı. Heretics tamamen ranked oynuyor. Ben onlara kimin daha iyi ranked oynayacağını göstereceğim tarzında bir tweet atmıştı maçtan bir gün önce ve burada aslında Alfajer bu sözünü tutuyor.
I don't know if they figured out mid yet, really.
Sol tarafı temizledikten sonra artık tamamen sağ tarafa odaklanabilir ve artık yedi iki olmuş.
I don't know if they figured out that camera in market, and if they have,
Alfajer muhtemelen buradaki bana salın, ben halledeceğim bunu dedi.
dealing with it is so difficult. You have
Ve burada Woot ve MiniBoo'nun double cross'una ve burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu ön tarafta Woot'un kesinlikle ve kesinlikle burada eğilmiş olması gerekiyordu. MiniBoo'nun da arkada olması gerekiyordu ki bu pozisyon yaşanmasın. Öndekinin her zaman eğilmesi gerekiyor. Bu noktada öndekinin her zaman eğilmesi gerekiyor. Bu, bu noktada eğer iki, iki kişi de ayakta kalırsa Alfajer'in şu anda olduğu gibi Woot'u vurduğunu hem de MiniBoo'ya bir karbon wallbang attığını görebiliyoruz. Burada
Oh.
Oh, just let the Wonder Kid loose.
MiniBoo'nun da on yedi canı kaldı ve devamında burada B'ye artık execute atmak
All right, well, let's see if it works out, eh? Oh my
Okay.
dışında yaptıkları hiçbir şey yok Fnatic'in ve burada güzel bir Deadlock ultisi geliyor.
God, oh my God, oh my God, he's actually
benjyfishy'yi yakalıyor. Hemen burada iki oyuncu benjyfishy'yi kurtarmak istiyor Deadlock ultisinden. Kırmak istiyorlar. Kırarlarsa hayata dönecek benjyfishy.
got Benji.
Ama burada MiniBoo'nun zaten canı çok az.
They don't save him. They're trying, and Alpha's just punishing them.
Trade'lerden sonra hem benjyfishy hem de MiniBoo düşüyor ve Alfajer o skoru da alarak burada çok rahat bir şekilde takımını site'a sokmaya başarıyor.
Oh, it's devastating. Alpha, the one-man band right now, the one-man army with three kills already.
Ve devamında da bu da arkada düştükten sonra riens save'lemek zorunda kalıyor.
Riens and Boo, it is. Finds an opposing number. Three.
Yani Alfajer'in gerçekten burada tek başına aldırdığı üçüncü round diyebiliriz. Ve bu da son round arkadaşlar. Hemen bu roundu izleyelim. Devamında analizimizi yapalım.
Those are great combination as well to have.
It was one of the three rounds that they got was using that, clearing through market with it.
And now they have to invest a second shock if they want to take, take it, or Yoru Clone Plus shooting it.
Keeping eyes on when Derke comes over. It looks like he's on the way.
Right here.
Still four players here. There's a. You're right though. They have put a lot of faith in this kind of like B stack that they've been running. Rien's going to clear through mid. Nothing there. Nothing at least within kind of close quarters.
And if Team Heretics is reclearing mid like this, they don't have info, and Fnatic knows.
Okay, can they deal with this back line? There's the stun. And they're going to try and counter this. Derke trying to do damage on the back here. And he's going to commit behind it. Fnatic, though, on the run. They're trying to get out of here. Keep your eyes towards Boo as well. Derke, oh dear, he's in so much danger.
Oh boy.
He's been punished. Rien's played it patiently, but it's still on Boo. This is a lot of pressure in this man's hands. Info is free-flowing. Boo knows what's coming his way. Fnatic have thirty seconds to stick the landing.
Thirty seconds left.
And you're going to hear it. MiniBoo going to rip the ult and already going to punish. Poster's gone down. They're being stalled at the door. Paranoia posted. And he wants more. MiniBoo just trying to lean into this. And Fnatic being held.
My ult's ready.
They, they, they have no...
twenty seconds, Rolling Thunder.
They have nothing to go for this, though. They've got so much to try and clear through. fourteen seconds. They, they don't have the time anymore. They are just left to rot here.
Ten seconds left.
Seven seconds. They've got to back away from this. And Benji could punish. These are prized possessions in their hands, and they're being ripped away, spotting them out. And actually, Leo's Gonna try and keep hold of his.
Bu roundda en önemli şeylerden bir tanesi benjyfishy'nin oynadığı Cypher. Zaten daha önce hem FUT'un analizlerinde Heretics'in nasıl çok rahat oyun oynadığıyla alakalı Cypher hem maç ön analizinde hem de maç sonu analizinde size anlatmıştım. Ve bu noktada Cypher'ın ne kadar güzel oynandığıyla
Great combination as well to have.
It was one of the three rounds that they got was using that that clearing through market with it.
alakalı çok güzel bir örneği var. Gördüğünüz gibi burada Sova round başında bir shock dart atıyor. Genelde round başında ve benjyfishy bu Cypher trap'ini alıyor ve direkt bu trap'i shock dart'tan sonra tekrar atıyor. Arkadaşlar, bu inanılmaz güzel bir oyun. Cypher'ı böyle oynamanız lazım.
Do they get it?
Ve devamında aslında burada trap'in kırıldığını düşünecek Fnatic.
Got Benji. The shock's coming at the start of the round to break the investment.
Ve hemen atlıyorum, burada
Quarters.
And if Team Heretics is reclearing mid like this, they don't have info, and Fnatic knows.
execute yapma aşamasında normalde burada bir trap olduğunu düşünmüyorlar. Yoru ultisi basıldı ve drone çıktı.
Okay, can
Drone normalde marketteki bu benjyfishy'yi bulabilirdi. Devam edebilirdi ama burada bir trap olduğunu drone'da gördüğü için Boaster drone'u iptal etmek zorunda kalıyor ve buradaki drone'u devam ettiremiyor. Sırf bu trap'i tekrar attığı için drone'u iptal ettirmiş oldu benjyfishy. Aslında kendine alan kazandı. Burada Boaster iptal edip gördüğünüz gibi şuraya tekrar bir Sova shock dart attı ve o trap'i kırdı arkadaşlarının geçebilmesi için.
they deal with this back line? There's the stun.
Ve Yoru ultisiyle burada oynamaya çalışıyorlar ama Heretics de burada dört kişilik bir savunma yapıyor ve Derke bunun infosunu aldıktan sonra ikinci bir Cypher trap'ine takılarak Riens burada Yoru'yu düşürüyor ve B'ye sokmadı.
And they're going to try and counter this. Derke trying to do damage on the back here. And he's going to commit behind it. Fnatic, though, on the run. They're trying to get out of here. Keep your eyes towards Boo as well. Derke has ult here. He's in so much danger. He's been punished. Rien's played it patiently, but it's still on Boo. This is a lot of pressure in this man's hands.
Tam bu noktada Heretics çok iyi savundu gerçekten.
Info is free flowing.
Genel olarak Heretics'in yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi e, round'u bir şekilde doğru tahmin edip orayı güçlü savunmaktı.
Boo knows what's coming his way. Fnatic have thirty seconds to stick the landing. And you're going to hear it.
Çok iyi yaptılar ve devamında oyunu A'ya döndürdüğünü görüyoruz.
MiniBoo going to rip the ult and Fnatic have thirty seconds
Ama burada atılan bir one way var. Neon'un nasıl ultisinin kullanılması gerektiğiyle alakalı mükemmel bir örnek. Burada ultisini açıyor ve önünde bir smoke olmasına rağmen tarıyor.
to stick the landing. And you're going to hear it. MiniBoo going to rip the ult and already going to punish. Post has gone down. They're being stalled at the door.
Onu zaten pikselle görüyor orada MiniBoo ve oynamaya, taramaya devam ediyor.
Paranoia posted. He wants more. MiniBoo just trying to lean into this.
Ve kesinlikle ve kesinlikle A site'ı
But Fnatic being held, they, they, they have no...
Seconds roll.
vermediler.
They have nothing to go for this, though.
Kafalarında hiç retake oynamak yoktu.
They've got so much to try
Hemen round'un devamında execute'a hiç izin vermiyorlar ve direkt hızlı bir şekilde savunmaya devam ediyorlar.
and clear through. fourteen seconds. They don't have the time anymore. They are just left to rot here.
Heretics'ten de çok iyi bir savunma örneği burada. Gerçekten hiçbir şekilde Fnatic'e bomba kurmalarına izin vermediler.
Seven seconds. They've got to back away from this. And Benji, these are prized possessions in their hands, and they're being ripped away.
Ve devamında benjyfishy de burada tamamen çıkış skorlarını yakalamayı oynuyor.
Spotting them out. And actually, Leo's going to try and keep hold of this, but there's more coming. This
Ve Leo ile Chronicle'da save'lemeye gidiyor. Evet arkadaşlar, yani Heretics'in zaten çok iyi Sunset oynadığını, Fnatic'in Deadlock'ta bir şeyler denediğini söylemiştik ama yani genel anlamda baktığımızda hem savunma tarafında Heretics çok iyiydi. E, Fnatic'te aldığı roundu biraz ekstra bireysel performanslarla aldı. Alfajer'in az önce izlettiğim iyi bir roundu vardı. Ama benjyfishy'nin tekrar Cypher oyunculuğunu övmem gerekiyor burada. Bu izlettiğim roundda gerçekten örnek bir Cypher oyunu vardı. Sırf o Cypher trap'ini öyle kullandığı için, akıllıca kullandığı için drone'la side'ın devamını temizleyemedi Boaster ve benjyfishy'yi işaretleyemedi. İşaretlese belki de kaçması gerekirdi. O sayede side'ı hiçbir şekilde vermedi Heretics takımı.
Yoru ultisi atılmasına rağmen çıkmasına izin vermedi diğer Fnatic oyuncularının. Gerçekten çok iyi bir savunma algısı var Heretics'te. Sürekli bir birlikte omuz omuza oyun algısı, savunması var ve bu sayede bu haritayı kazanmayı başarıyorlar. Ben bu üç round üzerinden bu haritayı analizlemeyi uygun gördüm. Umarım roundlardan keyif almışsınızdır. Bu analizden keyif almışsınızdır. Hem kitaplığımızda durmasını istediğimiz bir analiz, hem de bu güzel oyunları, Deadlock'u, bu kompozisyonu birlikte analizlemek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.